Arkadaşlar yüzlerce supplement çıkmış. Bir ara müteahhitlik furyası vardı ya. Adam tekstilci ya da market sahibi inşaat işinde güzel para var diye inşaattan hiç anlamadığı halde ev yapıp satmaya başladılar. Şimdi aynı furya supplementte de başlamış. Biraz parası olan ya da parası olan birilerini bulan supplement işine girmiş. İşin komik tarafı bu işi yapanlar bu supplementlerin ne olduğunu bilmiyorlar. Ne içindeki amino asitlerden haberleri var. Ne bunların ne işe yaradığından haberleri var. Ne bunların miktarlarının ne kadar olduğundan haberi var. Ne bunların birbirleriyle olan etkileşiminden haberleri var. Kafalarına göre bir formüller. İşte o onu yapıyor, bu bunu yapıyor. Ondan sonra fenomenleri bulup fenomenlere diyorlar ki işte falanca fenomen sen gel bu ürünü sat, sana şu kadar komisyon. Fenomenlere de satış yaptırıyorlar. Ulan fenomen de bilmiyor onun içerisinde ne olduğunu. <laughs> Hayatında biyokimya dersi almamış adam. Sporcu beslenmesi eğitimi almamış bir adam. Yani birisi bir ürünü satıyor diye o ürünü almayın. Ürünün içeriğine bakın. Ulan bu ürün nedir diye araştırın. Arkadaşlar bakın bir ürün geldi geçen de. Gamerlar kullanıyormuş. Neymiş? Konsantrasyonu artırıyormuş. Odaklanmayı artırıyormuş. Enerji veriyormuş. Ulan bunun içerisinde hangi amino asit odaklanmayı artırıyor desem cevap veremezler. Bilmiyorlar çünkü. Odaklanmayı artıran tirozindir. Onu da iki yüz miligram koymuş. Küçücük. <laughs> Bir işe yaramaz. Enerji veriyor dediği de Vitargo, karbonhidrat tozu. Çabuk sindirilen karbonhidrat tozu. Yani ben bunu söylüyorum, buna cevap da veremiyorlar. İşte alan memnun, satan memnun, sana ne oluyor? E desene ki bana söylediğin yanlış. Burada bu maddedir, burada bu maddedir. E söyleyemiyorsun. <laughs> Arkadaşlar tekrar ediyorum, ürün alırken falanca fenomen ürünü satmış, satıyor diyor, reklamını yapıyor diye ürün alınmaz. Ürün alırken ürünün içeriğine bakın. Biraz araştırın, biraz bu işleri öğrenin. Özellikle Türkiye'de ekonominin bu kadar sıkıntılı olduğu, enflasyonun bu kadar yüksek olduğu, paranın çok kıymetli olduğu bir zamanda paranızı nereye harcadığınıza dikkat edin. Ben supplement e, İncelemelerine açıkçası girmek istemiyorum. Girersem kıyamet kopar. <laughs> Siz araştırın biraz da ama ben yine size yardımcı olacağım. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Herkese bol şans. <laughs>